Allah Allah!
Aşağıdan geliyor Türkmen boyu, aman aman. Selviye benzettim yarın boyunu, amanın yandım, amanın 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 yandım. Diridine diridine bandım, bedava mı sandın, para verdim aldım. Diridine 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 bandım, bedava mı sandın, para verdim aldım.
Amanın efendim.
Hoş geldin sakalı kaba.
Aman efendim, nasılsın, iyi misin?
İyiyim iyiyim, sağ ol da sen kimsin?
Efendim, benim adım Himmet. Ayo Himmet derler bana. Dağda gezerim, davar güderim, odun ederim.
Ana, Himmet, senin burada ne işin var?
Efendim, ben Kastamonu'dan geliyorum. İstanbul'a doğru gidiyordum.
Ha?
Yolda bir tane araba geldi.
Araba mı?
Ya araba, camını açtı, bir çuval para verdi bana.
Bir çuval mı? Amanın.
Ya git dedi, şu üst mahalledeki ağaçların hepsini kes dedi.
Sana mı?
Ha, bana.
Hani para?
Gömdüm.
E, şimdi sen ağaçları kesmeye mi geldin?
Tabii canım.
Neresiymiş bu üst mahalle?
Burası, aha o arkandaki ağacından başlayacağım. Çekil bakayım.
Hoppala, dur bakayım. Aa, sen beni tanıyor musun?
Yo, kimsin sen?
Benim adım Karagöz.
Ha, anladım, karga göz.
Karga değil.
Güvercin.
Yok, tavuk. Allah Allah. Karagöz, Karagöz.
Tamam canım, kara uyuz.
Uyuz değil ya, Karagöz.
Anladım canım, kara öküz.
Yahu bana bak. Benim adım Karagöz.
Ne yapayım ben?
Demek ki dedenin rüyada söylediği adam sensin.
Hangi dede?
Çınar dede. Rüyama geldi. Dedi ki 3 vakte kadar birisi gelecek dedi.
Ya.
Ha, o adam sensin demek ki.
Allah Allah, ben o adam değilim canım. Ben geldim, paramı aldım, işimi
Bakayım yahu dur. Aa, bana bak Himmet. Bu ağaç benim evime hayat veren hayat ağacı.
Ee?
Sakın bu ağaca balta vurma. Hatta ve hatta hiçbir ağaca balta vurma. Eskiler ne der bilmez misin?
Ne dermiş?
Yaş kesen baş keser. Yani yeşile, yaşa, ağaca zarar veren insana zarar vermiş gibidir derler.
Ha? Aman.
Sen ağaçları kesmekten vazgeçiyor musun, geçmiyor musun?
Geçmiyorum ulan. Ben paramı aldım, işimi yaparım.
<laughs> Madem öyle geliyor o zaman.
Gelsin bakalım.
Estere testere püf. Oh, çok şükür bu. Ana. Aa.
Ne oldu lan?
Testere testere pü.
Amanın. Ha aşağı iniyorum valla.
Testere testere pü. Pü. Pü.
Ne oldu lan? Şarjın mı bitti?
Yok ya. Nefesim tükendi galiba.
Ha işte bana uyarsan böyle olur. Dedim ben sana beni engelleyemezsin diyene. Çekil bakayım.
Ya Hıdır hoppala. Ay dede ne demişti? Nefesin tükenirse, gücün biterse arkandaki gücü hisset demişti. Benim arkamda kim var? Ağaç mı var? Peki siz benim arkamda olur musunuz? Bana yardım eder misiniz? Aa, peki o zaman.
Anam çocukları da aldı arkasına.
Bak şimdi çocuklar herkes el ele tutuşsun bakalım. Bunu hep birlikte deneyeceğiz. Şimdi benim nefesim tükendi ya. Bana nefes olacaksınız, tamam mı? Herkes el ele tutuşsun bakalım. Evet. Şimdi gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alın. Ve hep birlikte sihirli sözleri söyleyeceğiz. Anlaştık mı? Üç deyince. Bir, açın gözlerinizi. İki, derin nefes alın. Üç, estere testere pü. Aman o.
Hangi mahalleyi?
Ağaçları, evleri, Karagöz perdesini.
Nasıl yani?
Ya ben şurada biraz uyuyayım dedim. Bir tane dede geldi rüyama.
Allah Allah.
Sonra dedi ki 3 vakte kadar dedi sana kabaran bir şey var dedi.
Allah, o neymiş canım öyle?
Ya o dedi ki bu işi dedi ancak ve ancak sen yaparsın. Sen seçilmişsin dedi. Sihirli sözleri söyledi.
He.
Çocuklarla beraber mahalleyi kurtardık. Öyle değil mi çocuklar?
Allah Allah. Yahu çocukları da almış arkasına Karagöz'üm, inanma böyle şeylere.
Aa bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Şşş, dede demişti ki bana. Eğer ki dedi mahalleyi kurtarırsan odunluğun ağzına kadar odun dolu olacak dedi. Dur bakayım. Aman Allah. Yüreğinize sağlık. Bir başka zaman bir başka oyunda tekrar görüşmek üzere. Gözlerinizden öpüyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. İyi dersler, eyvallah.
Bu arkadaşlar şöyle baştan kısacık anlatayım mı size? Aslında çok geç kalmadınız. Siz oyunun asıl oyunun, yani bizim fasıl dediğimiz kısmın başladığı noktada geldiniz. Bu Karagöz'le Hacivat'ın bir de ön muhaberesi oluyor, ısınma hareketleri.
Aman Karagöz'üm merhaba, nasılsın?
Hacivat senin de burnun kapıya kısılsın diyerek böyle komiklikler yaptıkları bir muhabere oluyor. Sonra da oyun kısmı başlıyor. Siz tam oyun kısmına geldiniz aslında keyifli bir şekilde. Bu kuklalara aslında size kukla diyebileceğiz bu oyuncaklara biz tasvir diyoruz. Ne diyormuşuz? Tasvir. Tasvir, evet, tasvir aslında bir şeyi resmetmek, tasvir etmek anlamında kullanılır. Ve bunlar deriden yapılıyor, hayvan derilerinin gön kısmından yapılıyor. Tabii ki bunlar için herhangi bir şekilde hayvan öldürülmüyor arkadaşlar. Bunlar evet deriden işlendikten sonra bu vücutları kök boyalarıyla boyanıyor. Kök boyası neyden yapılıyor biliyor musunuz? Ne demek biliyor musunuz bu? Herkes pancarı biliyor mu, kırmızı pancarı? Ama turşusunu yiyor musunuz onu? Peki pancarı böyle elinize sürdüğünüz zaman ne oluyor eliniz? Mor mor oluyor veya kırmızı oluyor, bordo oluyor değil mi? Rengine göre işte o pancarın rengi mesela bu kırmızıda görünüyor. Neden? Çünkü bu ışığa tuttuğunuz zaman bütün renkleriyle görebiliyorsunuz. Normalde burada nasıl biraz renksiz değil mi? Burada peki?
Renkli. Burada renksiz, burada renkli ve eklemleri bağlandıktan sonra değneklerle bu şekilde kontrolü sağlanıyor. Peki nerede sağlanıyor renk kontrolü? İşte o perde. Bu perdenin adı perdeyi sallamadan. Perdenin adı Karagöz perdesi. Neymiş? Gerçek perde olur mu?
Görecek şekilde.
Evet, tamam. Şimdi bakın daha fazla yaklaşmayın. Işığa hiç dokunmayın.
Çocuklar çok yaklaşmayın.
Herkes görsün. Çocuklar bunlar bu peş tahtası dediğimiz. Hani peşinden gel derler. Duydunuz mu peşinden gel diye? Yani arkamdan gel. Bu peş tahtası da bu arka yani altlarını ayarlıyor. Bakın ayaklarını bastıkları kaldırım taşı gibi. Burada otururlar. Aman efendim Karagöz'üm Karagöz'üm. Canım istiyor kuru üzümü. Ama benim Karagöz'üm gel bana bir eğlence. Allah ortada istek bir işkembe. Karagöz, yahu, Karagöz. Böyle karşılıklı konuşurlar. Buna da peş tahtasında böyle otururlar Karagöz'e geldiği zaman ama diyerek böyle itişir, kakışırlar. Ama günün sonunda bizlere bir oyun çıkarırlar değil mi bu iki arkadaşımız? Nasıl bir oyundu? Güzel mi? Beğendiniz mi? Evet, başka tiplerimiz de var. Bebe Ruhi var, Tuzsuz Deli Bekir var, değil mi? Zennelerimiz var, Çengilerimiz var, bir sürü Lazımız var, Trakyalımız var, Ege'limiz var. Bir sürü karakterimiz var, tipimiz var bu oyunun içerisinde. Ve hepsi böyle tasvir ediliyor, değneklerle oynatılıyor. Duruma göre ev değişiyor, ağaç değişiyor, bazen orman oluyor burası, bazen gökyüzü ve bazen de uzay olabiliyor burası. Niçin biliyor musun? Çünkü bu perdenin adı Hayal Perdesi. Neymiş? Hayal Perdesi. Evet, hayal ettiğiniz her şeyi bu perdede canlandırabilirsiniz aslında. Peki bunu oynatan kişiye ne deniyor?
Çok teşekkür ederiz.
Hayali. Hayali, evet.
Hayali.
Peki hayalinin yardımcısına ne deniyor? Burada da benim yardımcım var, Betül ablanız. O da yardakçı, yardımcı anlamında söyleniyor. Evet, def çalıyor, müzikleri ayarlıyor. Her şeyi o bize sunuyor aslında. Elimiz kolumuz perdenin arkasında. Ama sonuç olarak ustadan bahsediyorlar hep. Ne diyorlar? Alet yapar, el yapar, alet övünür mü? Ne diyorlar? Bilen var mı?
Yok.
Alet yapar, el övünür. Bende de yardak yapıyor, ben övünüyorum. Bizim işimiz de öyle.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Evet, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Bak güzel oldu geç kalmamız.
Çok çok sağ olun. Gözlerinizden öpüyorum.